Kolay gelsin.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi seni bekliyoruz.
Nereye?
Bize? Ya hava serin diye güneşi geçerken bizi bıraktım. Şimdi seni almaya geldim.
Evet, emirvaki diye buna derim.
Hayır, emirvaki değil de işte bir arada olmak için bahane diyelim ya.
Annene rahatsızlık vermeyelim şimdi ya.
Cemre ne rahatsızlığı, olur mu öyle şey? Zaten yemek yiyecektik. İki tabak fazla koyacağız işte. Hadi hadi gel, bekliyorlar bizi. Güneş çok acıkmış.
Tamam, ben de acıktım. Ne var yemekte?
<laughs> Yemekte ne var? Menüyü sayıyorum. Karnıyarık var, tereyağlı pilav var, çorba var. Vallahi tatlı ne var bilmiyorum ama kesin tatlı vardır. Hadi hadi hadi.
Tamam, evet. Soğutma onu. Süper, tamam. Her şeyi yaptım ben zaten, tamam.
Tamam, tamam.
Teşekkür ederim. <laughs> Tamam.
Anne! Anne! Nasıl kokuyor ama?
Vallahi mis gibi.
Hadi hemen çıkar. Gecikmedik değil mi?
Hayır, başlamadık daha. Seni bekledik.
Niye?
Seher Hanım, teşekkür ederiz davetiniz için.
Sen değil.
Ne diyorsun ya?
Güneşe her zaman kapım açık. Ama seni bu evde görmek istemiyorum bir daha.
Ya anne saçma sapan konuşma. Nereden çıkıyor bu laflar?
Sakın sesini yükseltmeye kalkma, çocuk duyar.
Tamam o zaman sen de deli deli konuşma yani. Şaka mı yapıyorsun sen bana?
Öğrenmeyeceğim mi sanıyordunuz ha? Öğrenmeyeceğim mi sanıyordunuz? Senin eski kocan oğlumu vurdurtmaya kalksın. Amcasını zorlasın öldürsün diye. Sonra sen de hiçbir şey yokmuş gibi elini kolunu sallaya sallaya düş peşine gel buraya kadar.
Ben peşini... Seher Hanım, benim gerçekten bu olanlardan hiçbir şekilde haberim yok.
Haberin var ya da yok. Ben anlamam. Sen değil miydin o adam manyak diye? Ha? Şimdi de söyle. Şimdi de söyle Cemre. Oğlumun hayatını tehlikeye atmaya değer mi? Değmez mi?
Benim...
Madem öyle sen evine git. Güneş yemeğini bitirdikten sonra Ozan'la gönderirim. Şimdi durup dururken huzuru kaçmasın.
Ya ne diyorsun anne sen? Ne diyorsun Allah'ını seversen ya?
Ben diyeceğimi dedim. Seni bu kadının yanında görmek istemiyorum bir daha. Benim oğlumun hayatı her şeyden önemli.
Hay. Cemre.
Gelme, gelme, gelme Ozan, lütfen gelme.
Cemre. Cemre ne olur dinlemeyecek misin beni? Bir dur.
Ya sen bunları bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Dur.
Hiçbir şey söylemeyince daha mı az korkarım zannettin?
Cemre lütfen.
Annen haklı.
Değil.
Ya nasıl değil, sen nasıl değil? Sen oğlum olan bitenin farkında değil misin? Amcan seni öldürmeye kalkmış.
Tamam ama yapamadı.
Ha güzel, tamam, Çelebi de durur o zaman.
Durmasın ya, durmasın.
Ya nasıl dur?
Ya başaramadı işte, ya başaramayacak zaten. Başaramayacak Cemre çünkü niye ben sana söz verdim. Senin için yaşayacağım dedim.
Sözünde duracak mısın?
Tabii ki duracağım.
O zaman benden uzak dur.
Cemre!
Tek bir kelime daha edersen bu mahalleden çeker giderim.
Yapma lütfen ya!
Ve güneşin yemeği bitince Rüya'yı ararsın, gelir alır.
Cemre lütfen!
Ondan sonra gitmek isteyecek. Belki de çekip gidecek. E ben? Sonrasında ben ne yapacağım? İşte çay içtiği bardak burada kalsın, kimse ellemesin. Aman onun oturduğu koltuğa kimse oturmasın. Belki bir daha geri gelir de böyle bıraktığı gibi görsün diye her şeyi. Öyle kendi kendime kalacağım yani. Ben bu geçen geceden bizde kalmıştı, onu vereyim dedim sana. Onun için gelmiştim.
Bunun için mi geldin gerçekten?
Yok, evet. Belki lazım olur, yeri falan vardır. Vermek istedim onun için.
Ozan. Ozan. Ozan.
Kızım sakin ol, sakin ol. Sadece nasılsın diye soracaktım. İyi misin?
İyiyim. İyiyim.
Çok affedersin. Özür dilerim. Bu sesin sana babanın ölümünü hatırlattığını unutmuşum. Pardon. Kovanın zemine düştüğünde çıkardığı sesi duydum demiştim. Zemindeki sesi. Böyle bir ses miydi? Ha? Muhtemelen böyle bir kova.
Yeter. Ay! Ah!
Cemre,
Sen misin?
iyi misin?
İyiyim ya. İyiyim, bir an hırsız girdi sandım. Çok korktum.
Ay <laughs> affedersin. İyi misin peki gerçekten?
İyiyim, iyiyim. Kilitledim kapıyı.
Kitledim. Kitledim. Neden?
Ay şimdi hırsız mırsız tribe girdim ya ondan. İyi. İyi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Tamam canım. Ay.
Konuşsaydık biraz.
Ya çok önemli mi? Sonra konuşsak.
Olur.
Çok yoruldum bugün. <laughs> Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Alo.
Alo Korkut Bey merhaba. Ben Cemre Yıldırımlar.
Efendim Cemre Hanım?
Çelebi'nin hapisten çıkmış olma ihtimali var mıdır acaba?
Hayır. Neden sordunuz?
Benim peşimde. Adamları odama kadar girmiş.
Siz iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Bir şey yok ama bana zarar vermek istiyor. Ozan'a da.
Şöyle yapalım. Siz yarın buraya gelin, şikayetçi olun. Biz de size bir koruma ayarlayalım.
Gerçekten mi? Yapabilir misiniz böyle bir şey?
Elimden geleni yapacağım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi geceler. Of.
Çiçek? Ne oldu?
Sana geldim.
Çiçek. Ne oldu? İyi misin? Gel.
Kusura bakmayın, ben buraya geldim ama benim gidecek başka hiçbir yerim yok.
Tabii ki. Ne oldu?
Tomris Hanım beni...
Tamam. Tamam tamam gel. Geç içeride anlat. Rüya. Gel. Gel buraya. Senin de evin burası. Gel. Geç. Sağ ol. Daha iyi misin? Anlat hadi, ne oldu Tomris'le? Ne geçti aranızda?
Aç aç lütfen, çekinme.
Rüya.
Anlat. Seni dinliyoruz.
Atlas'ı mahkemeye şahitlik etmesi için götürdüm. İskender'i kurtarsın diye. Onu öğrendi.
Al işte.
Rüya.
Ne Rüya Cemre?
İskender suçsuz Rüya.
Peki Tomris teyzeye söyledin mi bunu? Hani Sarnıç'taki yangında kızını kaybeden Atlas'ın annesi. Hatırlatırım. Aynı yangında İskender seni itmişti ve sen yanmıştın hani.
Biliyorum. Ama Atlas'ı bir tek o kurtardı Bülent kaçırdığı zaman. Her şeyi yaptı onu almak için.
Peki böylece 21 kişinin ölümünü temize mi çekmiş oldu? Ya Çelebi hapse girince Sarnıç'taki yangın aklandı mı senin kafanda? Çelebi kadar İskender de suçlu.
Biliyorum.
Tamam lütfen.
Ya sen bana neyin hesabını soruyorsun ya? Beni o yangında niye ittiğini unuttuğumu mu sanıyorsun? Unutmadım, hatırlıyorum. Seni kurtarsın diye önüne geçmiştim. Yanmışım bilmem ne. Evet yandım, ben yandım. Affettiysen ben affettim. Yeter artık ya, yeter.
Çiçek tamam. Kızlar böyle yapmayın, böyle olmaz.
Ya bırak ya, dökülsün. Baksana İskender'e inanıyor.
Sen de babanı affettin Rüya. Senin baban da o sarnıçta onlarla beraber eser kaçırmadı mı?
Sen İskender'le benim babamı bir mi tutuyorsun şu anda?
Bir tutmuyorum ama yaptıkları aynı şey diyorum. Suçlulardı ikisi de diyorum.
Aynı şey değildi. Benim babam suçunu kabul etmişti. Cezasını çekecekti. İskender gibi korkmadı, kaçmadı.
Tamam kızlar ama bu şekilde olmaz yani.
Ya pisliğini kapatmak için sarnıcı havaya uçurmasaydı 21 kişi hayattaydı bugün ya. 21 kişi. Ne güzel yapmış. Ne güzel, iyi ki seni kurtarmış Bülent'ten. İyi ki kurtarmış. Ama diğer insanları kurtarabilecek mi? Tomris teyzeye kızını verebilecek mi? Atlas'a annesini. Ya kapıma kadar gelip kızım yerine sen ölseydin diyen kadına çocuğunu verebilecek mi? Sen affetmiş olabilirsin İskender'i ama ben affetmiyorum. Ben affetmeyeceğim. Ona inananların da benim evimde de yanımda da yeri yok. Bu gece kal. Bir daha da gelme.
Sen ona bakma şimdi, çok öfkeli. Ondan öyle dedi.
Haklı ama. Ben gideyim.
Ya Çiçek saçmalama, hayır.
Yok gerçekten ben rahatsızlık verdim size.
Ya hayır, olur mu hiç öyle şey? Delirme, bu saatte bırakmam seni hiçbir yere. Siz kardeşsiniz, olur böyle şeyler aranızda.
Artık kardeş falan değiliz. Beni ikinci kez kovdu.
Tamam. Tamam, o da kendince bir şeylerde haklı biliyorsun.
Ya evet öyle zaten, aslında bundan duramam. Onun gerçeği değişmeyecek.
Peki senin? Senin değişecek mi? O kadar inanıyor musun İskender'e? Tamam. Tamam neyse. Tamam şimdi sen bugün kal. Tamam, yarın gündüz gözüyle ne yapacağımıza bakarız.
Teşekkür ederim ama ne olur bırak beni. Gideyim Cemre.
Ya neden gerçekten? Hayır.
Lütfen. Hayır Çiçek, hayır. Gideyim ben, başımın çaresine bakarım.
Hayır tamam. Tamam yine bakacaksın başının çaresine ama bir sabah olsun, bir durur musun? Çiçek. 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 Çiçek bir durur musun ne olur? Ya.
Cemre Çiçek burada mı?
İskender buradaydı, gitti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum, şöyle şu tarafa sola doğru gitti.
Günaydın.
Günaydın.
Gidiyorum ben.
İzmir'e.
Böyle olmadı ya. Ben de gelseydim geçirmeye.
Ya vedalaşmak gibi olmasın. Böyle daha iyi.
Tamam. Gidince ara ama tamam mı? Şaka. Merak etmeyeyim seni.
Merak etme. Serkan her şeyi hallediyor zaten. Şimdi ev işi hallolana kadar otelde kalacağım. Ondan sonra bir düzenimi oturtayım. Hafta sonları ben gelirim, sen gelirsin.
Gelirim tabii. Tabii ki gelirim.
Ne zaman ihtiyacın olursa ara beni, tamam mı?
İnsanın kız kardeşine her zaman ihtiyaç vardır.
Deme öyle, ağlarım bak.
Tamam.
İstemiyorum artık ağlamak. <laughs>
Ağlama. Vallahi içinden ne geliyorsa onu yap. Aklın kalbin ne diyorsa peşinden git.
Denerim. Denerim.
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Nereye bakıyorsun? Ömer'e mi?
Öylesine baktım.
Gideceğini biliyor mu?
Güneşe uyanınca öp benim için.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Havaalanına gidince de haber verin, tamam mı?
Tamam, merak etme.
Tamam.
Ömer? Gördüm seni. <laughs>
Ne haber ya?
İyi, sen?
Geziniyordum buralarda.
Sen delirdin mi? Kız seni görmek için arkasına baka baka gitti. Sen bütün bu olanları orada kendini saklayarak mı seyrettin? Ömer, sizden olur mu olmaz mı? İnan ben de bilmiyorum. Ama bunu şimdi denemezseniz hayatınız boyunca mutlu olamayacaksınız. Ya birbirinizde bulduğunuz şeye sarılsanıza. Sen ona iyi geliyorsan, o sana iyi geliyorsa... Artık yani bundan sonrası da fal bakmak gibi. Yaşayın, görün.
O işler öyle olmuyor Cemre ya.
Ona kal demezsen hayatın boyunca pişman olacaksın.
Ya sen sevdikleri için, dostları için, komşuları için bile savaşan bir insansın. Sevdiğin kadın için mücadele etmekten neden gocunuyorsun?
Gocunmuyorum ki yani. Gocunmuyorum.
Valla benim gördüğüm o. Şimdi sen ona kal dersen, onun üzerine giderse terk edilmiş olacaksın. E sen gideceksin, gideceksin diye diye gönderdin kızı. Şimdi Rüya mı gitmiş oldu? Rüya mı gitmiş oldu? Sen mi onu göndermiş oldun? Bir kere de kal de. Bakalım ne olacak? Rüya için değmez mi?